Play to Earn Dünyası'ndan hepinize merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte ArcheWorld ve mir iki M hakkında bir şeyler konuşuyor olacağız. Evet dostlarım, sonunda zaman geldi. ArcheWorld bugün çıkacak. Yani siz bu videoyu izlediğinizde ArcheWorld şu anda aktif olmuş olacak. Ve yanında da mir iki M'imiz var dostlarım. mir iki M dün akşam saat sekizde çıktı. Ve Discord'umuzla birlikte çok büyük bir klan kurup sıralamamızda yerimizi aldık. Siz de bizim klanımıza katılmak istiyorsanız aşağıya bıraktığımız Discord linkinden bize ulaşabilirsiniz. Oyunda birlikte ilerleyebiliriz. mir iki M'de gösterdiğimiz kararlılığın aynısını Archeworld'de de göstermeyi planlıyoruz. Oyun açıldığı zaman direkt ekibimizle birlikte rushlayarak sıralamadaki yerimizi alıp ganilere garanti etmek istiyoruz. O yüzden siz de klanımıza katılmak istiyorsanız Discord linkimize buyurun. Gelmekten hiç çekinmeyin. Dün akşam çok büyük bir kalabalığımız vardı. Neredeyse yirmi altı yirmi yedi kişi Discord'da oyunun açılmasını bekledik. Çok keyifli bir ortam vardı. Çok eğlendik yani. Bu yüzden sizi de davet ediyoruz. Bize katılmayı unutmayın. Bu video biraz bilgilendirme, duyuru niteliğinde oldu. Eğer ki bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videolara like veya yorum bırakabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I'm not ready yet.